Özgen ÖZGENAL 1955 yılında Adana'da doğdu. Fotoğrafa lise yıllarında başladı. 1978 yılında Adana Fotoğraf Amatörleri Derneği'nin kurulmasıyla birlikte fotoğrafla olan ilişkisi daha bilinçli bir aşamaya geçti ve çalışmalarını AFAD çatısı altında sürdürdü. Fotoğrafın sanat biçimi olarak yapılması ve geniş kitlelere yayılması sanat yaşamının bir parçası oldu. Fotoğraf sanatını icra ederken Adana ve çevre illerde fotoğraf sanatının tanıtılması, bu sanata gönül verenlerin bir araya gelmesi ve yeni fotoğrafçılar yetişmesi için çalışmalar yürüttü. Bu amaçla AFAD'ın yönetim birimlerinde yer aldı. Bir süre AFAD Yönetim Kurulu Başkanı olarak görev yaptı. Dernek çalışmaları yanında fotoğraf çalışmalarını aralıksız sürdürdü. Ulusal ve uluslararası birçok karma fotoğraf sergi ve saydam gösterisine katıldı. Fotoğraf yarışmalarında ödüller aldı. Yurt içinde farklı illerde kişisel 9 fotoğraf sergisi ve 11 saydam gösterisi gerçekleştirdi. Arkadaşı Haluk Benker'le birlikte Adana'nın ilk renkli fotoğraf laboratuvarı Color 82'yi kuran Özgen ÖZGENAL, aynı zamanda Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim İş Öğretmenliği bölümünde fotoğraf dersleri verdi. 1991 yılında tanıtım fotoğrafçılığı ve reklamcılık konusunda hizmet vermek için Color Vizyon'u kurdu. Bu alanda Adana'da birçok ilki hayata geçirdi. 1955 doğumlu ve iki kız çocuğu babası olan Özgen ÖZGENAL, 1995 yılının Kasım ayında Adana Fotoğraf Amatörleri Derneği kursiyerleri için düzenlenen uygulama gezisinde geçirdiği trafik kazasında 12 arkadaşıyla birlikte genç yaşta aramızdan ayrıldı. Şimdi gelin Özgen Özgenal'i sevenlerinden dinleyelim.
Merhaba, ben Çiçek ÖZGENAL. Özgen Özgenal'ın büyük kızıyım. 31 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum ve bir eticaret firmasında dijital pazarlama yapıyorum. Özgen ÖZGENAL benim babam. Ben 3 yaşındayken aslında babamı trafik kazasında kaybettim. Ama bildiğim kadarıyla çok iyi bir fotoğrafçı, onun dışında çok iyi bir insan ve sevgi dolu bir insan. Özellikle Yakup Bey'e de ayrıca teşekkür ederim. Babamla ilgili hiç bilmediğim, aksine çok daha fazla şey öğrendiğim bu girişiminden dolayı çok teşekkür ederim. Ayrıca saygılarım da çok sonsuz. Ben de sizler gibi aslında sizlerden babamı dinleyerek daha çok öğreniyorum. Daha fazla onu tanımış oluyorum. Babamla ilgili aslında çok küçük yaşta olduğum için çok fazla şey maalesef hatırlayamıyorum. Ancak 3 sene yine dolu dolu güzel vakitler geçirmişiz. Fotoğraflarımızdan, videolarımızdan gördüklerimle daha hafızamı tamamlıyor. Bir gün beni bir tekneye bindirmeye çalıştığını, tekne dediğim aslında bir sandal olmakla birlikte binmeye çalıştığımızı hatırlıyorum ve sandalın arkasındaki motoru açılmasıyla birlikte çok fazla ağladığımı ve motordan korktuğumu hatırlıyorum. Babamın da benimle bakarak dalga geçerek güldüğünü aslında görüyorum. Herhalde 2-2,5 yaşındaydım o zamanlar ve motor sesi beni çok korkutmuştu. Hani gerçekten derinlemesine hatırladığım bir anıdır. Çok travmatik olmasıyla birlikte aslında babamın benimle dalga geçmesini de çok net hatırlıyorum. Bunun dışında Bir sürü insandan aslında güzel anılar dinledim. Bu seride gerçekten hepsini duydum. Aslında baktığımda kendi hareketlerimde, kendi davranışlarımda hani babamın da anılarında aynılarının olduğunu da fark ediyorum. Gerçekten DNA'dan, genden huylar benzermiş. Bunu da gerçekten kanıtlamış oluyoruz bu şekilde. Özgen Özgenal'ı dinlediklerimden, izlediklerimden, gördüklerimden özetle birkaç kelimeyle anlatmak istersem iyi huylu, hayır diyemez, çok naif ama aynı zamanda çok zeki, çalışkan ve mesleğine tutkulu ve başarılı bir adam olarak ben de görüyorum. Bu belgeselin adı He Görürsem Söylerim. Aslında ilk bana bir şey ifade etmezken şimdi fark ettim ki babamın en çok kullandığı kelimelerden, söylemlerden birisiymiş. He görürsem söylerim. Bunu da ben yeni öğrenmiş oldum. Ve tüm arkadaşlarına, sevdiklerine lütfen Yakup Bey'le iletişime geçip burada yer almalarını da rica edeceğim. Bu sadece bir fotoğraf sanatına katkı değil, aynı zamanda iki kız çocuğuna babası için de çok büyük bir hediye oldu. Ayrıca o yüzden de çok teşekkür ediyorum.